Oha! Bu ne lan?
Kaldır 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 kaldır.
Çek çek. Yes!
Geldim.
Oy, inanmıyorum.
Anne balık.
Efe ilk defa balık tuttu.
Oha! İlk balığım! İlk balığım yaşasın.
İnanmıyorum sana.
İnanmıyorum. İlk balığımı yakaladım. Ya sarılacağım kameraya.
<laughs> İnanmıyorum. Şenol ne geldi? Şenol çupra mı o?
Çipura çipura galiba.
Nasıl yapacağız bunu?
Nerede?
Bekle bekle, elinize batırmayın.
İğneyi yutmuş mu o yoksa?
Ha, iğneyi yutmuş.
Ha, o zaman kesmek zorundayız.
O zaman kafası kopartacağız bunun.
Aynen.
Dur dur, suyun içine koyun, olmaz mı?
Hayır hayır, iğneyi çıkart. Tutamıyorum.
Anam anam anam.
Kaçmasın dur. Eline mi battı?
Kaçmaz.
Yok yok, batmadı.
Şenol batabilir de ya. Şeyin içine koyalım Şenol.
Ama iğneyi çıkartmamız lazım.
İğnesi çıkarsa.
Başka iğneniz yok mu?
İlk balığımı yakaladım, çok mutluyum ya.
Bence
Ay şu.
Tam bu birazcık şey olsun, ölsün de.
hayır hayır. Bunun kafasını kopart.
Bu yemelik boy mu?
Ay öyle olur mu ya Şenol?
Öyle kafasını kopartacağız bunu.
Yani benlik resmen.
Ay Şenol eline batarsa yine birden.
Öldü. Geçmiş olsun ama.
Heh, bitti.
Acı çekmeyecek hayvan. Eline batarsa Şenol birden.
Tamam.
Ben de burada keyif yapıyorum. Arkadaşlar. Lipton'u aldım. Çok güzel. İçiyorum.
Beğendi mi?
Merhabalar. İlk balığımı bugün yakaladım.
Arkadaşlar beğendi mi balığı?
Şöyle balık, gel bak. Gel gel yaklaş. Bir şey olmaz. Şöyle balık maalesef öldürmek zorunda kaldık.
Hazır.
Evet.
Efe'nin hayatında yakaladığı ilk balığı.
Bu arada ilk defa bir şey deneyeceğiz.
İnşallah devamı gelecek.
7 günün Blue diye bir serisi çıkmış.
Ne?
Aman Allah.
Yaban mersini ve portakal aromalı gazoz demişler.
Oo, güzel olabilir bu arada.
Rengi mavi. Tadını merak ediyorum. İçeceğim bakacağım.
<laughs> Hadi bakalım, masmavi olmasın dilin. Efe nasıl gidiyor?
Dilim mavi mi olacak?
Vurduğu zaman nasıl oldu?
İçim mi mavi olacak?
Onu bir arkadaşlarla paylaş.
Ya böyle gerçekten vuruyor kafa. Yani bir şey, şu oltayı bir şey çok sert aşağı çekiyormuş gibi.
Renk belli mi?
Evet. Evet.
Oltayı çok sert aşağı çekiyorlarmış gibi.
İlk sen tat istersen.
Evet. Seni dinliyoruz bu arada.
Ondan sonra tadı nasıl bu arada onu da söylersin.
Hani dilinde iz bırakmış mı söyle?
Böyle
Yok.
2 saniyede bir falan.
Bir meyve tadı var ama anlayamadım. Evet.
Böyle ta ta diye vuruyor bazen.
Yaban mersini diyor ama.
Bazen de ta diye vuruyor.
Peki o büyüklük seni zorladı mı çekerken?
Bu beni zorlamadı gerçekten. Ama ilk balığım olduğu için birazcık heyecanlandım.
Heyecanlandı çok zaten, arada onu gördünüz görsellerini.
Ben birazcık da bayağı YouTube videoları izliyorum.
Aa, ama bilmiyorum ki.
Balık nasıl çekilir, nasıl yapılır diye.
İçine çok gömülür.
Bu anı bekliyordum.
İç ondan sonra koyarsın.
İlk balığımı yakaladım. Çok mutluyum. Neydi bunun adı?
Mırmır dedi. Biz çupra dedik.
Mırmır gibi
Herhalde onun küçüğü müymüş? Öyle dedi geçen bir abi.
olabilir. Öyle bir şey işte, lezzetli dedi. Bakalım deneyeceğiz. Umarım güzeldir. Çok heyecanlıyım ben. Niye böyle heyecanlıyım? Bakalım yeni balık gelecek mi?
Bekliyoruz.
Yalnız yorumun ne?
Yorumum değişik. Yani böyle böyle şeyleri hani yemekle değil de belki hani Sadece hani böyle soğuk almak için ama yemeğin yanında sever miyim bilemedim.
Yanıma
Arkadaşlar bakın koydum.
Evet, Kerem de hazırda bekliyor abisinden.
Böyle kalsın.
Hadi bakalım, yeni gelirse onu da gösteririz arkadaşlara.